Güneşin altın ışıkları, Hazreti Süleyman'ın bir benzeri daha görülmemiş ordusunun zırhlarında ve kılıçlarında parlıyordu. İnsanlardan oluşan piyadeler disiplinle yürürken, rüzgar gibi esen atlılar onlara eşlik ediyordu. Gözle görülmeyen cin orduları onlara hizmet için hazır beklerken, gökyüzü binlerce kuşun kanatlarıyla bir çatı gibi örtülmüş, orduyu sıcaktan koruyordu. Bu muazzam güç yeri ve göğü titretircesine ilerliyordu. Ordu görkemiyle ilerlerken yolları sıcak ve verimli bir vadiye düştü. Burası sayısız karıncanın yuvası olan kendi küçük ama düzenli dünyalarını kurdukları Karınca Vadisi'ydi. Yerin altında hummalı bir çalışma vardı. Kış için yiyecek taşıyan işçiler, yavrularını besleyen bakıcılar, koloniyi koruyan askerler, hepsi yaklaşan devasa ordudan habersizdi. Tam o sırada koloninin lideri olan bilge bir karınca, toprağın derininden gelen sarsıntısını ve yaklaşan tehlikeyi sezdi. Paniğe kapılmadan halkının üzerine titreyen bir şefkatle en yüksek tepeye tırmandı ve var gücüyle seslendi. Ey karınca topluluğu! Derhal yuvalarınıza çekilin. Süleyman ve orduları farkında bile olmadan sizi ezip geçmesin. Binlerce askerin gürültüsü, cinlerin uğultusu ve kuşların kanat sesleri arasında o cılız, o küçücük ses Allah'ın bir lütfu olarak doğrudan Hazreti Süleyman'ın kulağına ulaştı. Hazreti Süleyman bu sözü işitince aniden durakladı. Yüzüne kibrin veya öfkenin gölgesi değil, hikmet ve şefkat dolu bir tebessüm yayıldı. Başını göğe kaldırdı ve kalbinden taşan bir şükranla Rabbine şöyle yalvardı. Ey Rabbim! Bana ve anne babama lütfettiğin nimete şükretmemi ve razı olacağın salih bir amel işlememi bana nasip eyle. Rahmetinle beni salih kullarının arasına kat.